Oğlum bu teker abi. Daha arkada
Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar bulantılar. Sizin yüzünüzden oldular, garanti ver. Ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi, söyle bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi? Mutluluk bu misali gösterdi, elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden, bu yaka gerçek, unutma.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul.